Şu vardı eskiden medya sektöründe olan, gazeteci olan kendi bir sermayesiyle ya başka yerde iş yapmazdı yani.
Dört çeşit gazetecilik vardır. Dört gazetecilik vardır. Kaleminden kan damlayan, kaleminden meni damlayan, kaleminden irin damlayan, çok azı da kaleminden mürekkep damlatmadan yazan.
Dördü de şu an Türkiye'de var zaten hepsi.
Dördüncüsü çok az. Mürekkep lekesi yapmadan yok.
Yok, o yok kadar, o yok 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 kadar.
Var tabii ki yani bak çok değerli arkadaşlarımız var hala mücadele eden çeşitli kurumlarda, işte Evrensel'de, Yeni Gündem'de, hani idealleri uğruna ben aynı paralel siyasi görüşte değilim.
Tabii.
Ama aynı paralel görüşte olmamam diyaloğa kapalı olduğum anlamına gelmiyor. Hani benim bir referans değil tabii ki ama beş vakit namaz kılan eşcinsel arkadaşım var benim yani. Ben onun namazına karışmıyorum, o da benim şarabıma karışmıyor yani. Bu, bu.
Zaten böyle bir toplum olması gereken böyle.
Öyleydik.
Böyle miydik acaba ya?
Öyle ya, bu ülkenin en büyük yıldızları Zeki Müren ve Bülent Ersoy, neyi konuşuyorsunuz ya?
Gerçi doğru diyorsunuz. Doğru diyorsunuz.
<laughs>
Doğru diyorsunuz. Ama işte bilmiyorum ya, şimdi medya artık çok şey yani farklı. Niye? Adamın tekstil işi var. Tekstilci. E, televizyonu da var. Nasıl olacak bu iş?
Tabii yirmi odalı malikane de aldı Londra'da. Ee, olur.
Evet, şimdi nasıl olacak bu iş?
Kıçını kiraya veren acısına katlanır.
Nasıl ben senin güveneceğim?
<laughs>
Evet, neyse burada o konuya bir nokta koyalım ama şimdi biraz da ülke gündemiyle ilgili biraz konuşmak da lazım. Yani yine zaten gazetecilik, gaz-, gazetecilerle de alakalı bir şey. Ya çok acı bir şey gördük biz. sekiz yaşındaki bir çocuğun e, çok var. Bir, bir yılda bir, bir üç yüzden fazla çocuk da öldürülmüş aslında.
Neden bu kadar ben? Şimdi bak Onur, şöyle bir şey var. Şimdi bu, bu mevzuya ben tabii ister istemez önünüze düşüyor, takip ediyorsunuz.
E, tabii.
Yani Rabia Naz'a ne oldu? Gülistan Doku'ya ne oldu? Van'da e, daha bir yaşını doldurmamış bebeğini erkek arkadaşının altına veren anneye ne oldu? Daha dün Malkara'da iki yaşında çocuğu istismar edip entübe edenlere ne oldu? Yani zoofili ve pedofilinin e, toplumun en kılcal damarlarına kadar işlediği bir ahlaksızlığın içinde şimdi o kızın bedeni üzerinde neden tepiniliyor? Yani bu, to- bu topraklarda topraklardan çocuk cesedi fışkırıyor artık yani.
Çok doğru.
Bakın Ayşen Şahin hemen saldırdılar arkadaşımıza, çok güzel bir laf söyledi.
Çok doğru söyledin.
Yani melek gibi güzel gülümseyen güzel bir kız çocuğu, kara kuru bir oğlan olsaydı bu kadar konuşulacak mıydı dedi. Aklımıza Aladağ geldi, Ensar geldi, bir kereden bir şey olmaz geldi, Bozdağ'ın küçüğün rızası vardı geldi.
Evet.
Yani bu maalesef bu bir dini e, ritüel değil bakın. İslam'da böyle bir ritüel yok. Bu tartışmayı açmayın bunu. Yok peygamber öyleydi, bunlar bunlar hepsi afaki dogmalar. Hiçbir dinde e, olgunlaşmamış, reşit olmayan, üreme ki üreme niteliğine kal, başlamış olsa bile evcil hayvanınız bile bir buçuk yaşından önce doğum yaparsa sakat bebek çok doğuyor. Yani bu tamamen bir tartışma konusu yapılıyor. İktidar da bunu çok güzel kullanıyor ve körüklüyor ve ayıp ediyor. Acaba iktidar mensupları kendi kızlarını Amerika'da okuturken yirmi dört yirmi beş yaşında evletirken torunlarını dokuz yaşında evlendiriyorlar mı? Bu soruyu sorsun halk onlara. Benimkine mübah, seninkine niye günah yani o zaman? Değil mi?
E tabii.
Şimdi bu başka bir mevzu. Çocuk pedofili meselesi Türkiye'nin artık kanayan yarası ve bu bir, bir politik hedef olarak kullanıldığına inanıyorum ben. Son yirmi gündür bu beden üzerinde tepiniyor medya. İşte Beyaz T V'de saçma sapan takma tırnaklı kaynak saçlı karılar çığlık atıyor falan filan Bilal'in yanında. Yani rezilliğin bini bir para ama şuna bakalım. Bu yirmi günde acaba Doğu Türkistan'da ne oldu? Kuzey Kıbrıs'taki gelişmeler ne? Doğu Akdeniz'deki haklarımızı kaybediyoruz. Gazze Gazze diye yırtıyorsunuz kendinizi. Coca-Cola yerli ve milli sermayedir. Ahmet üretiyor, Ayşe içiyor reklamları başladı. Adana Çukurova Limanı'nın lounge'unda Meysu Kola kondu. Gene kola. Bok değil kaka. Yani e, bu arada bu yirmi günde neler <clears throat> oluyor? <clears throat> İşte Antalya'daki arazilerin kamulaştırılması, rezerv alanlar, zeytinliklerin sökülmesi, her yerde büyük bir talan ve yağma var.